Sizlerle ne yapıyoruz dersiniz. Bugün sizle Minecraft'ta tablet modu kuracağız. Ama ilk önce videoya geçmeden like atıp abone olmayı unutmayın. Drone modu da kuracağız. Drone modu için yirmi yorum ve yüz like gerek. İlk önce şurada Addons yazan uygulamayı indirin. Sonra Addons'a girin. Durun, bir reklam gibi bir şey çıktı. Ben Addons'a girdim. Buradan ben zaten indirdiğim için böyle bir şey karşıladı. Sizde öyle bir şey karşılamayacak. Çünkü sizi ilk başta böyle bir sayfa karşılayacak. Ama bazenleri işte yıllar sonra izliyorsanız bu sayfa değişip o modu bulamayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi aşağıya inin. Drone modu dediğim gibi işte bu drone modu dedim. Ama onun için yüz like ve yirmi abone, yirmi abone diyorum. yirmi yorum istiyorum. Abone de atmayı unutmayın. Katıla tıklamanıza gerek yok. Abone olmak zaten bedava. Şimdi burada Deadpool modu da gelebilir ama bu nasıl Deadpool? Burada buna tıklayın. Sizde open yazmayacak. Sonra böyle bir şey çıkacak. Siz tıklayın. Sizde Show Ok çıkacak. Siz Show Ok'a tıklayın. Sonra reklam çıkacak. Siz de öyle bir şey karşılayacak. Sonra ben indirdiğim için böyle çıktı. Sonra ben de Ok'a tıkladım. Ok'a tıklayacaksınız sonra bir daha. Minecraft'ı seçin. Bazı sürümlerde olmayabilir. Minecraft'ı seçiyorum. Hı, seçtim Minecraft'ı. Minecraft'ı seçtim. Şu kayıt şeyini şuraya alalım. Tam gösterebileyim size. Arkadan görüş, o videoyu da çekeceğim. Sonra ne isterseniz çekeceğim. Kahraman modunu ben de daha öğrenmedim. Ben de modlara hep deniyorum, bakıyorum filan. O yüzden kahraman modunu da görebilirsiniz kanalımda. Bu arada niye video çekemedim? Bayağı okul vardı. Çok yoğun ödevler, öğretmen hep ödev veriyordu. Sonra oynaya tıklayın. Yeni dünya oluşturacağız. Şuradan yeni dünya oluştur. Sonra yine yeni dünya oluştur. Bunun yaratıcı hayatta kalma yapabilirsiniz ama ben hayatta kalmada tabletin nasıl yapıldığını bilmediğim için size yaratıcı öneriyorum. Buradan şu yanda davranış paketleri var. Oraya tıklayın. Etkinleştir.
Yine de oluştur diyeyim. Hadi. İniyor şu an. Ben buraları size göstermeyeyim. Uzun sürer çünkü. Ve bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi açıldı işte. Bunu göstereceğim size. Arkadan görüşü de göstereceğim, haberiniz olsun. Bunu göstereceğim böyle görmek isteyenlere, yani yüzünü arkadan görüş falan. Onları göstereceğim. Ama onlar şu an bu videoda değil. Çünkü az değil. Heh. Şimdi buraya girin. üç nokta herkes biliyor. Burada tabletler falan var. Ben şuraya gireyim. Ben en sondakini seçeceğim. Zaten hepsi aynı. Ekrana basılı tutun. Biraz dondu. Bak şimdi bura bank yazan yer var ya, şurada bank. Hesap makinesi. Sonra shop. Fotoğraf çekme yeri. Bakın fotoğraf çekebiliyorsunuz. Hadi. Bunun kamerası mı yok ya? Hadi. Fotoğraf çekmiyor bu. En son model çekiyordu ama. Heh, bakın böyle fotoğraf çekebiliyorsunuz. Yani bu kadar basit. Yine dondu çünkü ekran tıkladım. Bak burada şöyle bir tuş var. O tuşa tıklayın. Sonra burada Spotify diyor. Sonra Spotify sesini açalım tabletin. Tableti bıraksanız bile ses geliyor.
It's nothing personal. I draw the blind. You don't need to see me cry. 'Cause even if they understand, they don't understand. And when I'm finished, I'm all about my business.
Bu arada tek şarkı bu değil. Daha çok şarkı var burada. Bakın mesela bu ne? Aa. Durun, reklam çıktı. Uygulamadan çıkınca gidiyor. Şarkı da dinleyebilirsiniz. <laughs> Bildiğiniz şarkı. Bakın ben bu şarkıyı tanıdım. Gün. Aa, en sevdiğim. Ya bu Poti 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 Santa şarkısı yok ya. Poti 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 Santa Poti Poti. Başka neler var? Bu ne ya?
Tamam. Çok şarkı dinledik. Öbür uygulamaları gösteremeyeceğim. Çünkü çok uygulama var. Öbür uygulamaları gösteremeyeceğim kadar. Siz de görmüştünüz. Ve bay bay.